<laughs> Şimdi bütün gün misler gibi kokacaksın Anandi. Dinle. Bu takılardan istediğini ne zaman istersen takabilirsin. Bunların hepsi senindir. Tamam mı? <laughs> Şuna baksana. <laughs>
Gelin.
Evet anne.
Bayron'a dolaba koyması için bazı evraklar vermiştim. Onları bana getir.
Tamam.
Harika. Bu annemin mücevher kutusu değil mi?
<laughs>
<laughs> Nasıl görünüyorum?
Çok güzelsin. Abla bunu dene hadi.
Bu muhteşem.
Sumitra, kızına bir baksana. Kızının artık yeterince büyüdüğünü söyleyip duruyorum. Onu kocasının evine göndermelisiniz. Giyinip kuşanmasının vakti artık geldi. İkiniz de onu neden evde tutuyorsunuz? Sughna, o takıyı takma. Anne evinde süslenip kuşanmamalısın. Öyle takıları takmaya bu kadar hevesliysen, o zaman annenden seni kocanın evine göndermesini istemelisin. Annen onunla konuşursa baban izin verecektir. Babam bu yaşlı kadının sözünü dinlemiyor. Annene söylesen iyi olur.
Neden beni kocamın evine göndermiyorsunuz?
Sughna, seni kocanın evine göndermek istemediğimizden değil. Ama doğru zamanı bekliyoruz. Nereye gidiyorsun?
Jagdish'le mabede gidiyorum. Gönderilene kadar oraya gitmeye de mi iznim yok?
Ablamla ben de gidebilir miyim?
Tabii.
Sen izin verdin ama Jagdish beni asla yanında götürmez ki.
Neden olmasın? Ben onunla konuşurum. Jagdish!
Geliyorum anne.
Çabuk gel oğlum.
Ne oldu anne?
Jagdish, Sughna'yla mabede gideceksin değil mi? Anandi'yi de yanında götürür müsün?
Ne? Mabette ne yapacakmış ki?
Onu da götür dedim. Yoksa Anandi'yi mabede ben götürürüm.
Anne! Onu ben götürürüm. Jagdish ahmağın teki.
Tamam gel öyleyse. Ama sadece bugünlük. Dinle anne. Bir dahakine onu asla mabede götürmem, haberin olsun.
Jagdish!
Hadi gidelim. Bana öyle bakma.
Kesariya Balamu avo.